Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden İpek Dinç. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geride bıraktığımız haftanın borçlanma aracı ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. on bir Nisan haftası borçlanma araçları birincil piyasada geçtiğimiz haftalara kıyasla sakinliğini koruyan bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda bankaların ve banka dışı finans sektörü kurumlarının üç aydan kısa ve üç aylık vadelerde yoğunlaştığını gördük. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçların detaylarına baktığımızda Türkiye İş Bankası yüzde on beş seksen yıllık basit faiz oranıyla yüz yirmi üç gün vadeli halka arzını yaklaşık altı yüz otuz yedi milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraç sonucunda Türkiye İş Bankası'nın yurt içinde tedavülde yaklaşık dört milyar lira tutarında Türk lirası bazında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumlarından bazıları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda Phillip Capital yüzde yirmi üç yıllık basit faiz oranıyla seksen iki gün vadeli ihracını yüz on sekiz milyon lira, Fiba Factoring yüzde on dokuz yıllık basit faiz oranıyla doksan bir gün vadeli ihracını iki yüz kırk milyon lira, İş Yatırım yüzde on yedi yetmiş yıllık basit faiz oranıyla elli sekiz gün vadeli ihracını yaklaşık iki yüz altmış milyon lira, yüzde on yedi doksan yıllık basit faiz oranıyla altmış gün vadeli ihracını yüz seksen altı milyon lira, Ak Yatırım yüzde on yedi seksen beş yıllık basit faiz oranıyla seksen beş gün vadeli ihracını iki yüz yetmiş milyon lira, Birikim Varlık Yönetim yüzde yirmi dört elli yıllık basit faiz oranıyla yüz altı gün vadeli ihracını yirmi yedi milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Phillip Capital'in yaklaşık üç yüz altmış sekiz milyon, Fiba Factoring'in dört yüz otuz altı milyon, İş Yatırım'ın yaklaşık üç milyar dört yüz milyon, Ak Yatırım'ın yaklaşık bir milyar yüz milyon, Birikim Varlık Yönetim'in yaklaşık elli dokuz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geride bıraktığımız haftalarda üç aydan kısa ve üç aya yoğunlaşmış vadelerin devam ettiğini görüyoruz. on dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu kararı, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde on dört düzeyinde sabit tutulması olarak açıklandı. Bir sonraki haftanın derlemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.